2 Temmuz 1985'te Çanakkale'de doğmuştur. Liseyi Bursa'da okumuştur. Robert Bosch'ta basketbol başta olmak üzere voleybol, masa tenisi ve futbol oynamıştır. 9 Eylül Üniversitesi İktisat Fakültesinde lisansını tamamladıktan sonra Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuvarı'nda bir yıl sanat müziği ses eğitimine devam etmiştir. Tiyatro sahnesinde ilk kez 6 yaşında İbiş'i oynayarak çıkan ve üniversite yıllarında eş zamanlı olarak tiyatro oyunlarında da yer almaya devam eden oyuncu, İzmir'deki Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde yaklaşık 3 yıl oyunculuk eğitimi almıştır. Neşe Erberk Ajans'ta 4 yıl fotomodellik yapmıştır. İstanbul'a geldiğinde ise Ayla Algan ile Craft Tiyatro gibi özel tiyatrolarda eğitimine devam etmiştir. Filinta ve Bir Küçük Eylül Meselesi adlı yapımlarla adını duyuran Tuna'nın ailesi anne tarafından aslen Selanik göçmeni, baba tarafından ise Çanakkale olup babasıyla abisi matematik öğretmenidir. 14 yaşından beri müzikle de ilgilenen sanatçı nota ve ses eğitimi aldı. Gitar ve piyano çalıp besteler yapmaktadır. Kendine ait müzik stüdyosu bulunmaktadır. Sözü ve bestesi kendisine ait 4 şarkıdan oluşan ilk EP albümü Uzay Misali 22 Haziran 2018 tarihinde yayınlanmıştır. İlk albümünde yer alan Korkmadım ve Ben Özlerim şarkısı Yasak Elma dizisinde de yayınlanmıştır. Yine sözü ve bestesi kendisine ait olan single'ı Yangın Yeri 22 Mayıs 2019 tarihinde tüm dijital platformlarda yerini almıştır. 2011'de Hayat Devam Ediyor dizisiyle oyunculuk hayatına adım atan oyuncu, Cesur Yürek dizisi, Ağır Romantik filmi, Yadel Uzun'un sanatsal kısa filmi Kır ve Yasak Elma'da Alihan karakterini, 2019'dan 2021'e kadar da Mucize Doktor dizisinde Ferman Eryiğit karakterine hayat vermiştir. 14 Aralık 2021 itibariyle Mahkum adlı dizide kurulmuş bir komplo sonucu hapse düşen Cumhuriyet Savcısı Fırat Bulut'u canlandırmaktadır.